Bugün nasipse ilk benzinini katacağız. Şöyle göstereyim. Yağmur da yağıyor. Bugün ilk benzinini nasipse katıyoruz. Hatta şöyle gözükebilirsiniz. Odaklıyım. Bomboş. İlk benzini. Şöyle de göstereyim kilometreyi. Ya ilk benzini. Bakalım çalıştırınca sesini size dinleteceğim. Daha sıfır. Şimdi yağ karıştıracağım. 1 litreye 50 gram olmak şeklinde ölçeğimizde yanımızda. Yağmur yağdığından motor o tarafa aldım. Şimdi 1 litreye 50 gram olacak şekilde benzini katacağız. Ondan sonra çalıştıracağız. Benzini kattık. İlk benzin gelişi. Ne oldu?